Ne diyoruz? İşte halamın yüzünü, anamın yüzünü bir defacık görebilir miyim diyoruz da Rabbim fırsat vermiyor, izin vermiyor. Şu anda onu yaşıyoruz. O halde anamızın, babamızın, evladımızın, komşumuzun, akrabamızın, din kardeşimizin birbirinin dünya hayatında yaşarken, sağlığı, sıhhati yerindeyken birbirimizin, birbirimizin kıymetini bileceğiz. Birbirimizin kıymetini bileceğiz. Onun için gerçekten bakın demin diyorum ya, konvoyuyla gelirken konvoyuyla bir sürü akrabaları, komşuları değil mi? İşte yeğenleri, eşi, evladı hepsi ne dersek diyelim. Konvoy halinde cenazenin arkasına herkes şu güzel günde düşmüş halamı yolcu ediyor. Sanki bir düğün konvoyu. Ölen kişi için eğer salih ameliyle gidebiliyorsa bu dünyadan, onun için ölüm düğündür diyor Peygamber Efendimiz. Ölüm düğündür diyor. Halamın bugün düğünü. Gerçekten gariban bir insandı benim halam. Yani e, hala demek ana yarısı demektir. Gerçekten hiç yüzü gülmedi, her şeye ağladı, üzüldü. Yani üzgün bir şekilde ya bir kere yüzün gülsün hala dediğimizde nasıl güleyim falan demiştir. Ama öbür tarafta inşallah Rabbim onu güldürsün. Çok hastalık çekti kendisi. Çekmiş olduğu hastalıkları günahlarına kefaret olsun inşallah. Biz onun çocukluğumuz onun yanında geçti. Benim kardeşlerim de, abilerim de, ailem de burada. Gerçekten biz onu bir ana olarak gördük. Halalarımın içinde en yakını oydu bize. Niye? Aynı mahallede yaşadık. Yok zamanlarda, yoksulluk zamanlarda belki de bize dedi ki ulan git eve yürü, ayağına ayakkabı giy, işte çorap giy, üşüyeceksin, hasta olacaksın diyen halam, ana yarısı. Şu anda onun helalliğini almak bana nasip oldu ve dedi ki hiç unutmam. Hasan'ım dedi, oğlum dedi, aynı bu şekilde kimin cenazesidir hatırlamıyorum. Aynı bu şekilde beni de uğurlan dedi. Bana da son görevinizi yapın dedi. Ve bugün öyle bir gün ki, dün akşam aşağıda söyledim, Mevlid kandiliydi. Oradan buradan hiç tanımayan din kardeşlerimiz, hocam hatmi şeriflerimiz var. İşte Kur'an-ı Kerim, Yasin-i Şerifler okuduk. Duanıza katar mısınız dediler. Ve duamıza katarken halamın da ruhuna bağışladık. Tanımayan kişilerin duası, niyetleri halama da nasip oldu. Herkese nasip olmaz. Herkese nasip olmaz. Şu anda musalla taşına yatmakla mal, mülk, servet ne olursa olsun herkese nasip olmaz değerli Müslümanlar. Ve bugün Cumhuriyet Bayramı, birçok uzaktan gelen din kardeşlerimizin, yeğenlerinin, akrabalarının tatil günü. Tatil olduğu için bir fırsattan ne yaptılar? Onlar da cenazeye katılma nasip elde ettiler. Yani ayetten falan fazla konuşmuyorum. Gündelik konuşuyorum yani. Hemen vaktinizi almıyorum. Kısa kesiyorum. Bir şeyle keseceğim. Yani hepimize ilgilendiriyor yani bu söyleyeceğim kısa. Bakınız.
Bir tane yaşlı teyze doktora gider. Doktora gider. Ama o zamana kadar hep huzur evinde yaşar. Hani huzur evi diyoruz ya, şu anda en zengin, en zengin insan bile malının, mülkünün, servetinin, parasının sayısını bilmeyen insanlar anasını babasını huzur evi denilen o kimsesizler evine yerleştirip evinde köpek besliyor, köpek. Evlat da edinmiyor, çocuk da edinmiyor. Evinde köpek besliyor. Bu hale geldik toplum olarak. Ve işte o yaşlı teyzeye anlatıp hemen kesiyorum kıymetli Müslümanlar. Yaşlı teyze huzur evinde yaşar. Sonra olur ya tuvalete işte oraya buraya giderken kalçası kırılır. Doktora gider. Doktor tedavisini yapar, der ki teyze evladın falan var mı? Der ki bir oğlum var der. Bir oğlum var der. Oğlunu ararlar. Ananın kalçasını işte tedavi ettik, gel oğlunu al. Giderler. Evlat anaya der ki evladım, ana der, biliyorsun ve bizim ev dar, hanım da istemiyor zaten. Evimizde de yer yok. Seni gel gene huzur evine verelim. Kadıncağız oracıkta vefat eder. Doktor ölüm reçetesine şunu yazar teşhis olarak. Der ki bu teyzenin kalça kırıklığını tedavi ettim ama gönül kırıklığını tedavi edemedim. Onun için anamız, babamız, ebeveynlerimiz, büyüklerimiz, komşularımız, akrabalarımız, din kardeşlerimiz yaşar iken, sağlığımız, sıhhatimiz yerindeyken onun kıymetini bilelim. Şundan bundan birbirimizi kırmak, birbirimizi incitmek, birbirimizi üzmek, ötekileştirmek fayda vermez. Bunun ötesinde hesap da var değerli Müslümanlar. Ve böylece sözü kesiyorum. Rabbim tekraren halama gani gani rahmet eylesin. Bütün yakınlarına, herkese Rabbim sabırlar ihsan eylesin inşallah. Şimdi sizlerden yeğeni olarak helallik istiyorum. Halam dünya hayatında yaşarken, sağlığı sıhhati yerinde iken, Allah'a ve Resulullah'a inanmış, İslam davasına gönül vermiş, bir mümine olarak yaşadığına Allah rızası için şahit misiniz?
Şahidiz.
Şahit misiniz?
Şahidiz.
Şahit misiniz?
Şahidiz.
Emine halama dünyevi ve uhrevi, ahirete taalluk, komşuluk, din kardeşliği haklarınızı, öyle bir din kardeşliği, öyle bir komşuluk ki bizim evde kibrit kalmamış. Halangile git de acaba köz falan var mı? Köz varsa işte bir e, dalın, odunun içerisine kıstırarak eve getir, bizim ocağı da yakalım denilen bir hak. Öyle bir zaman. İşte bizim evde idarenin şeyi bitmiş, gazı bitmiş. Acaba onlarda var mı? Hani aklıma gelenler.
Veya işte onların evinde gaz bitmiş. Bizim evde bu akşam tüp yanıyor. Bizim eve gelin de çayı bizim evde içirelim. Bu akşamı da bizim evde geçirelim. Buğday kavurmasını çayına beraber bu akşam da bizim evde yiyelim. Bizim evde içelim denilen bir halam mesela. Öyle komşuluk haklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Şahsi haklarınızı, din kardeşliği haklarınızı, akrabalık haklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Ben de yeğeni olarak kendisine şahsi haklarımı helal ediyor. Rabbim kendisinden razı olsun. Gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah diyerek e, hocama söz hakkını veriyorum. Hocam cenaze namazını kılalım inşallah. Cenaze namazını da hocam tarif etsin. Hocam.